Yani ben hani tahkiki iman eşittir hakiki iman diye bir tanımlamanın bizi çok yani yanlış yerlere sürükleyeceğinden endişe ederim. Özellikle yani bulunduğumuz zaman zeminin hassasiyetleri dahilinde. Çünkü maalesef hani Müslüman coğrafyaya baktığımızda hani kendisini merkeze yerleştirip hani kendisi gibi düşünmeyen ve temel esaslarda aynı olmakla birlikte teferruat noktalarda farklı düşünen herkesi iman dışında tanımlama, hani tekfir etme, bu şekilde hani iman alanında bir hegemonya oluşturmaya çalışan farklı tutumlar, eğilimler görüyoruz. Ağırlıklı olarak siyasetin de yani siyasi bir şey hedefin de doğrudan veya dolaylı olarak biçimlendirdiği şekilde. O yüzden hani kendi dünyamda böyle bir şey var, hassasiyet var. Bediüzzaman'dan da hani beslendiğim yani mürşit olarak Bediüzzaman'da da çok dikkatli bir şekilde hep takip ettiğini gördüğüm bir hassasiyet bu.
Evet.
Hani tekfire kapı açmamak. Yani o şekilde birilerinin yani o şekilde suistimal edebileceği bir zemin bırakmamak noktasında. O yüzden açıklama ihtiyacını hissettim.
Eyvallah.
Kendi geçmişimde de böyle örnekler de gördüm. Yani Bediüzzaman'ın eserini okuduğu halde mesela o tahkiki imanı, yani hakiki iman, yani eşittir hakiki iman, dolayısıyla taklit iman aslında gayri hakiki, yani aslında iman sayılmaz o şeklinde mesela. Yani eğer öyle bir damar varsa, hani böyle dışlayıcı bir damar varsa onu o tarz şeyleri olumsuz şekilde kullanabiliyoruz. Evet, ama nedir?
Anlamında.
Burada yani taklidi imanın koruyucu olmadığı, hani garantisinin şey olmadığı, yani ve bu saldırılara karşı saldırılardan masum kalabilmek için iki yol var.
Zayıf olduğu.
Ya içinize kapanacaksınız. Defa her türlü yani soruyu, her türlü sorgulamayı bir tehdit, bir yoldan çıkma olarak göreceksiniz. Bu defa evet siz kendinizi koruyorsunuz ama çoluk çocuğunuz bir dünyanın içinde yaşıyor. Yani kendi çoluk çocuğunuza bile ulaşamadığınız bir tablo yaşıyorsunuz bu defa. Yani o yani kendiniz için belki garantili bir şey gibi görülüyor ama son tahlilde sıhhatli bir ve sıhhatli bir yol olmadığı Buradan hani anlaşılabilir veya o taklidin bir başlama noktası olarak göreceğiz ama o dinamik süreç içerisinde taklitten tahkike bir yolculuk yaşayacağız ki tahkik yolculuğu, tekrar ifade edeyim. Yani tahkike erdim değil. Bu yolculuk yani ömür boyu devam edecek. Bediüzzaman'ın mesela şu kavramlaştırması hani bana hani çok anlamlı gelir. Yani Allah'ı bilmekle ilgili. Malum ise meçhuldür diyor. Yani meçhul ise malum olur. Yani ben Allah'ı bildim, Allah'ı tanıdım diyorsa biri tam tanıyamamış.
Tam tanıyamamıştır.
Çünkü tam hani tanımak onun insanın yetersizliğini bu noktada delillere ulaşmış, dolayısıyla tahkik ulaşmış ama son halde kendi aklını ve idrakinin yetersizliğini de kabul etmişse o zaman meseleyi doğru anlamış demektir.
Kudreti.